Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda motivasyondan bahsedeceğim sizlere. Ama işin hikayesini anlatmayacağım yani size. Hikayesi de şu. İşte öyle yapın, gaz vereceğim. Yani gaz vermek değil de amacım sizlere. Böyle olacak, şöyle yapabilirsiniz, şöyle olur, böyledir. Ya da böyle acılı acılı konuşup işte arkadaşlar şöyle oldu, böyle oldu, böyle yaparsanız olmaz. İşte bu kadar şey var. Yani ne ajitasyon ne gaz verme. Olayın mantığını anlatmak. Ya yani balık tutmayı öğretmek aslında. Balık vermeden ziyade. Şimdi taktiklerini de özellikle belki özümsenmesinin zor olmasında yani verdiğim taktiklerinde ya da belki uygulayamıyorsanız temelde çünkü motivasyonunuzda bir sıkıntı var. Motivasyon da ikiye ayrılıyor. Birincisi dış, ikincisi de iç motivasyon. Şimdi dış motivasyonda hani her zaman söylediğim şu ya, doğru yanlış yapmaya odaklanma, saatlerce çalışmaya, işte şu kadar soru çözmeye odaklanmayın da ya da şu kadar net yapmaya, bunların hiçbir önemi yok. Önemli olan diyorum ki öğrenmek için çalışmak, ÇSS yapmak yani hatalardan öğrenmek, verimli çalışmak, molalı çalışmak, daha iyi çalışmak falan filan. Şimdi bunların tamamen dış motivasyon, iç motivasyonla ilgisi var ve bildiğinizi kabul edin, bilmediğinizi kabul edin, bilmediğiniz her şeyi boş bırakın falan. Bunların temelde yatan mantık dış motivasyon, iç motivasyon. Şimdi başlayalım dış motivasyona. Dış motivasyonla motive olmak ki çoğunluğun bu kültürde ya da birçok kültürde motive olduğu genellikle eğitim sistemlerinin amaçladığı aslında şekillendirdiği kişilerde dış motivasyon. Bu ne oluyor? Sonuç odaklı. Sonuç odaklı ne? İşte şu kadar net yaptım mı? Şu kadar net yapacağım. Şu olacağım, bu yapacağım, bu olacak. Yani sonuç odaklı demek işte bir sonuç var. Mesela şu kadar doğru yapılacak. Ona odaklanmak, nete odaklanmak yani. Ya da işte ne bileyim bir şey olmaya odaklanmak. İşte doktor olmaya, şu olmaya, bu olmaya, okulu bitirmeye, seminer bitirmeye, lisans almaya, şunu yapmaya, hep bir sonuca odaklanma. Bir hedefi gerçekleştirmeye odaklanma. Ve bu hedefi yapınca, yani iyi bir şekilde iyi bir performans yapınca bu hedefe karşı motive olup kötü yapınca da kendine kızma. Kendini cezalandırma yani. Bu aile terbiyesinde de böyle, okullarda da böyle, birçok yerde görebilirsiniz. Intrinsic ve extrinsic motivation diye geçiyor bunlar. Dış ve iç motivasyon. Yani temelde koşullanmalarla ilişkili. Operant koşullanma diye bir koşullanma var. Edinimsel koşullanma bununla ilişkili. Dış motivasyonla ilişkili tamamen. Ödülle ya da cezayla. Ödülle motivasyon ya da cezayla motivasyon. Yani kendini doğru yapınca sevinip, yanlış yapınca da kendine kızman. Ya da iyi bir net yapınca kendine böyle bir şey sanıp, böyle iyi hissedip, kötü yapınca da kendine kızman. Böyle bir hedefe odaklı olup gözünün kör olması, işte illaki o hedef gerçekleşecek, işte yapamayınca kendine kızman, strese girmen, yap bitirmek için bir türlü stres olman, acele acele bitirmeye çalışmak. İşte bu tamamen ödül Dış motivasyonlu olma sonucunda ve de şu oluyor, sürekli bir stres hali oluyor ve kontrol yanılgısına gidiyor. İşte sonucu kontrol etme, çünkü sonuç odaklı olduğun için o sonuç gerçekleşecek. Onun için kontrol etmeye çalışıyorsun. Tamamen onu yapmaya, onu bitirmeye odaklanıyorsun. Yani sonuç odaklı olduğun için sürekli kaygılısın, kontrol etmen lazım. Mükemmelliyetçisin ve de. Mükemmelliyetçilik de yani hatalarına kızıyorsun, savaşıyorsun. Hataya yer yok. Hata senin ceza almana sebep oluyor çünkü. Ve de mükemmelliyetçilik beklentisi, her şeyden mükemmel yapacağım, iyi olacak. Bilmediğini kabullenmeme hali ve bilmediğini kibirle örtme. Ben biliyorum, ben hata yapmamla örtme. Ve hata yaptım mı kendine kızma. İşte bunun için hata yapmamak için aşırı stres olma. Ve bilmediğini kabul etmediğin için bir stres hali, mükemmelliyetçilik yani. Ve kibirle bunu örtmek yani hata yapmıyor değerin olduğu için ya da hata yapmıyor inancı olduğu için hata yapacağın her şey seni kaygılandırıyor. Bilmemekte. Bundan dolayı biri bilgine ya da bir şeyini eleştirdiği zaman bu şekilde çok fazla strese giriyorsun ya da çok fazla yoğun tepkiler veriyorsun. Ki bunu öğretmenlerde de net gözleyebilirsiniz. Yani öğretmenlerde mesela eleştirdiğiniz zaman bilgisini bir kızma tepkisi. Sizde de olabilir tabii ki bu. Çünkü eğitim sistemi bunu amaçlıyor. Ha böyle olduğu zaman sürekli koşullu bir mutluluk oluyor. İşte bunu yaparsam mutlu olurum. Böyle olursam mutlu olurum. Bunu olursam mutlu olurum. Bunu satın alırsam mutlu olurum. Böyle yaparsam mutlu olurum. Böyle ol ve bu şekilde sürekli mutluluğu erteleme. Sürekli iyi, hazzı, mutluluğu erteleme bu şekilde. İşte şuraya gelirsem olacağım. Bunu yaparsam mutlu olacağım. Halbuki şu anda olabilirsin belki. Yani sürekli bir kafa gelecekte. Sürekli ve kaygılı bir kafa. Anlamsızlık kesinlikle değersizlik ve de anlamsızlık niye? Öz yok çünkü sürekli sonuç, hedef gerçekleştiren bir makine gibisin sen ya. Hiçbir farkın yok makineden. Yani ve bir anlam yok. Ne için yapıyorum ki ben bunu? Yok, sorgulamıyorsun ya. Bir makineye girmiş, çarkları döndüren bir sen parçasın sadece. Ha, değersizlik niye var? Çünkü dış odaklı değerlerini oluşturmuşsun. Dış odaklı değer oluşturmada ya insanların görüşlerine çok önem veriyorsun. Çünkü senin kimliğini insanlar tanımlıyor. İnsanların seni onaylaması yani övmesi sonucunda iyi hissediyorsun. Eleştirmesi sonucunda da aşırı reaksiyon gösteriyorsun. Kaygıya giriyorsun ve de. Yani seni strese sokuyor insanların eleştiri. Çünkü dış bu kadar, onların görüşleri senin için çok önemli. Ya da onların görüşüne göre kendini şekillendiriyorsun. Yani böyle olduğu zaman tabii bunları değiştirebilirsin. Tabii bunları ben videolarımda hep bunları değiştirdim zaten. Bununla ilgili 12 tane videom var bu kanalda. Dış motivasyon, iç motivasyonla ilişkili. Ya böyle olduğu zaman tabii yani çözümleri de var. Neyse önce bir sorunu tanımlayalım. İşte emirlere uyan bir köle gibi dıştan disiplin olma, işte eğitilme yani ehlileştirme. Nasıl hayvanat bahçesinde hayvanı eğitiyorlar ya, işte aynı koşullanma türü aslında.
İşte hatalarından dolayı kızma, savaşma, işte mükemmelliyetçilik beklentisi, bilmediğini kabullenmemek, kibir, rekabet ve kıyas. Sürekli rekabet üzerinden ve kıyasla bir motive ediyor kişiler ve de eksiklik üzerinden. Nasıl eksiklik? Hedefine ulaşamayınca, rekabeti yani şey yapamayınca eksiklik hissediyor. Hedefine ulaşamayınca ya da mesela senden iyi birini gördüğün zaman rekabet ettiğin için eksik hissediyorsun ya da ezik hissediyorsun. Ondan iyi yaptığın zaman da hep başkalarına göre, yani hep dış odaklı, başkasına göre değerini belirliyorsun yani aslında. Üstün hissediyorsun. Bununla ilgili İnsan Olmak kitabı ve Beni Ödülümle Cezalandırma çok güzel işler bu konuları. Üstünlük ile motivasyon oluyorsun yani. Şimdi sınavda tezahürü de işte doğru yanlış yapmaya odaklanmak, saatlerce çalışmaya, şu kadar soru çözmeye, şu kadar net yapmaya, şu olmaya, şunlara sahip olmaya çabalamak. Şimdi iç motivasyona geçelim. İç motivasyon nedir? Öğrenmek için çalışmak, hatalardan öğrenmek. En net sınavda görebileceğimiz şey. Süreç odaklı. Yaptıkça mutlu olmak, yaptıkça motive olmak, keyif alarak yapmak, merak, keşfetme dürtüsüyle bir şeyler öğrenmek, yapmak, istekle, içten gelen bir şeyle, heyecanla. Bunda mesela kaygılı bir heyecan var, iğrenç bir heyecan var bunda. Bunda ise tutkunun verdiği heyecan var. Keşfetmenin böyle çocuk şeyi yani modu aslında. Bir ne böyle düşünürsek diğeri yetişkin hali düşünebilirsin. Yani kontrolü bırakıp kabullenmeye başlamak. Neye? Birçok şeyi kontrol edemeyeceğini, zamanı falan filan yönetebileceğini sadece serüvene odaklanmak ve de kontrolü bırakırsan zaten her şey serüven olur. Yani ne geleceğini bilmezsen ve bunu kabullenirsen güzel bir şey geleceğini, kötü de gelebilir. Sonuçta senin hayrına olacak uzun vadede. Seni geliştirecek yani. Ve gelişim odağı yani. Kabullenmeye başlarsın. Ben elimden geleni yaparım. Kalanını ben bir şey yapamam. Sınavın üzerinde de yani neyse geliriz oralara. Gelişme odağı bu oluyor. Yani sürekli her olayda kendimi geliştirebilirim. Daha iyi yapabilirim. Daha da iyi olabilir. Daha da iyi olabilir. Bundan farkı yaptığını kabul ediyorsun bunda. Eksiklik için eksiklikle motive olmuyorsun. Bunda kendi yaptığını kabulleniyorsun ve daha iyisini yapabilirim. Ve bu daha iyisini yaparken de içten gelen bir motorla, içten gelen bir istekle yapıyorsun. Daha iyi yapabilirim. Kendi değerini yaşıyorsun burada. Çünkü ben elimden gelenin en iyisini yapma değerim var. Değer odaklılık. Bakın değer odaklılık. Elimden gelen en iyisini yapmak için aslında ben bunu yapıyorum. Kendime olan saygımdan dolayı yapıyorum. Bir hedefi gerçekleştirme değil. Ben kendi değerlerimi yaşamak için bunu yapıyorum. Kendime olan saygımdan dolayı. Kendime olan inancımdan dolayı yapıyorum. Baştan inanıyor yani bu kişi yapmaya. Sonuçtan değil. Ya elinden geleni vuruyor masaya yumruğunu yapıyor böyle. Elinden geleni yaptıktan sonra vicdanın da rahat olmamasının bir problem değil. Önemli olan zaten güzel olan süreç, tırmanmak yani. Önemli olan süreç, süreç odaklı yani temelde.
Kabullenmeye başlama, evet, ve değerlere odaklanarak mutluluk sağlamak. Yani illaki o, bu, şu, doktor, bilmem ne, mühendis, şu, bu olmana gerek yok mutlu olman için ya da zengin olmana, statü sahibi olmana. Değerlerini keşfetme. Ya iyilik değerin varsa iyilik yaptıkça motive olursun. Paylaşma değeri varsa paylaştıkça motive olursun. Ne bileyim, insanların hayatına değer katma değerin varsa onu <laughs> yaptıkça motive olursun. Paylaşma varsa paylaşarak. Ne bileyim, dayanışmayla dayanışarak. Dürüstlükle dürüst olarak. Bunlar sana mutluluk, içsel huzur sağlar, kabullenme huzuru sağlar ve özele, içeriye odaklanmak. Öz, öğrenmek önemli olan, öğrenmeye odaklanmak yani. En önemlisi de hatalarını kabullenir ve bunları geri bildirim aracı kullanır. Bunun için kendine kızmaz. Bunun için kendini cezalandırmaz. Bunu sadece bir araç olarak görür. Öğrenmenin aracı bu da. Ve de bunların da kabullenir. Yani bunlarla barışık halde olur. Yani aslında evren kendinle barışık hali olma hali. İnsanlarla barışık olma hali, diğer toplumlarla barışık olma hali. Geri bildirim aracı görmek ve bu tür hatalardan öğrenmek aslında. Ve bunları kabul ederek aslında. ÇSS zaten bu. Tüm hatalarını görüyorsun, onlardan öğreniyorsun. Tekrar tekrar ederek. Ve bilgisi olduğunu kabul edip, cehaletini kabul edip aslında bu kabul edemez buradaki dış odaklı adam. Çünkü ona bir sertifika verilmiştir. Sertifika onun bildiğini gösterir. Sınava girer, sadece bilgisi ölçülür sınavında. Yani halbuki bilgisizliğin ölçümü. Bilgisiz olmak önemli olan. Soru sorabilmek önemli olan. Öğrenebilmek önemli olan. Hata yapmak önemli olan. Yani ilerletecek olan bu. Hem bilimsel olarak hem başka alanlarda. Sorular sormak, bilgi tutmak değil. Onun üzerine düşünebilmek, yorumlayabilmek ve gelişmek, sürekli karanlığa bakmak, yani bilinmeyene bakmak, bilgisiz olduğunu kabul edip bundan motive olarak araştırmak, keşfetmek, düşünmek, sorgulamak. Hep bunlar iç motivasyonla ilişkili. Ve özerklik duygusu, iç disiplinle özgürleşmek yani. Özerklik duygusuyla da tabii bununla ilişkisi var. Yani özgürlükle bunun ilişkisi var ve iç disiplin aslında bu motivasyonu sağlıyor. Bu değerlerini yaşamaya, kendi dürtülerini kontrol etmeye, kendini disipline sokmaya, kendin için çalışmaya, kendin için yapmaya, çabalamaya. Ve bu motor durmuyor, sürekli yapıyorsun. Yani bu yaptıkça çünkü mutlu oluyorsun, yaptıkça memnun oluyorsun, yaptıkça motive oluyorsun ve de bununla. Özgürleşmek, şöyle özgürleşmek, dürtülerinden mesela, kendi arzularından özgürleşmek. Ne bileyim, insanların sana olan şeylerinden özgürleşmek, etkilerinden özgürleşmek. Kendin değerlerini keşfederek, kendi dini değerler de olabilir bunlar. Dini öğütlere uymak yani ya da şey diyeceğim yani şunu diyeceğim, yani kendini kontrol etmek. Özünü, kendini değiştirmek.
İç disiplin bunu sağlıyor. İşte içsel rahatlık, içsel ferahlık, disiplinle gelebilecek bir şey bu. İçsel özgürlük. Yani yaptım, oldu. Bu inanç. Yani ben elimden geleni yaptım. Bu yani. Ve olacak, olacak olduğuna inanmak. İşte iç disiplin, özgürleşmek, kendini kontrol ederek insanlara etki yaratmak için, diğer insanlara işte bir fayda sağlamak, etki yaratmak, hayatlarına değer katmak, yani ya da onlara bir dünyayı değiştirmek, yani sayabilirsin, birçok şey sayabilirsin. Çok idealist gelebilir bunlar ama bunları yaşayan adamlar çok büyük başarılara ulaşmış kişilerin altında yatan bu motivasyonlar, bu tür inançlar. İşte sınavda tezahürü de öğrenmek için çalışmak. Tek amaç öğrenmek, soru çözmenin amacı da öğrenmek, doğru ya da yanlış yapmak değil. Öğrenme süreci, sınavı kontrol etmeyi bırakmak, hatalardan öğrenmek ve direkt eksik odaklı gitmek, sürekli gelişmeye odaklanmak, yapacağına inanmak, ha, keyif alarak çalışmak da olabilir. O da bir motivasyon olabilir. Keşfederek, sürekli yeni bilgiler keşfederek onları pekiştirmek sınava odaklı. Ve de taktiklerle sınava yaklaşmak aslında gelişme odağı da işte sürekli soru atlama taktiği, gelişme odağı ile ilgili işte soru atlama taktiğinde işte direkt zayıf olduğunuz soruya, konuya gitmek. Gelişme odağı bu oluyor zaten. Zayıflığını kabul edip bunu gidermek. ÇSS'de hata yapabilir olduğunu kabul edip hatalarından öğrenmek. Bir daha hatayı yapmamak için. Ve bunlar da sürekli öğrenmek ve gelişmek. Ha, bilgisiz olduğunu kabullenmek de stresi engelliyor. Kabullenmeye başlanmak zaten kontrolü bırakıp stresini de engelleyecek en temelde. Ve de bunlarla ilgili önereceğim kitap Beni Öldüre Cezalanma, İnsan Olmak ve videolarını izleyebileceğiniz ya da yazıları var. Özgür Bolat. Eğitimlerde Kain Ramsey'in işte self esteem, yani benlik saygısı ve confidence, özgüven eğitimi var ve Udemy'de bu da. Bir de neuroscience derslerinden temel bu bilgileri paylaştım sizlere. Kendinize iyi bakın.